Hepinize merhaba arkadaşlar. Osman'la birlikte, yani Osman arkadaşım burada.
Bye.
White Cure ifşa çekeceğiz. Yanlış duymadınız. White Cure ifşa. Bu arada o chatten konuşuyor, sesi geliyorsa. Dene. Arkadaşlar şimdi White Cure ifşa dört tane kod. E, el hareketi yaptırabiliyorsunuz. Yıldırım kendine doğru yıldırım çaktırabiliyorsunuz. Yani yıldırım çaktırabiliyorsunuz. Komutlarını vereceğim. Komutlar kaç abone de versek?
Bilmem.
Düşün düşün düşün. Direkt versem mi ya? Ben direkt vereceğim arkadaşlar.
bin beş yüz.
Oha. bin beş yüz mü? Tamam. Neyse. Şimdi gel ifşaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ifşamız.
Evet.
Şimdi dur. Lan çıkayım. Şu an bu arada komut için arkadaşınızın adını da yazmanız lazım. Sen bir yarın...
Arkadaşlar Selim'e Selim'e kışkırtma yapmamı istiyorsanız bu videoya otuz like gelsin.
Hayır! Asla. Arkadaşlar otuz like atmayın. Ee, yir, e, şey e, yirmi atın ya. yirmi yirmi aynen. yirmi yeter bana.
Kışkırtma yapacağım Selim'e, kışkırtma.
Ne kışkırtması? Neyse.
Öyle bir kışkırtma yapacağım ki hayatım boyunca unutamayacak.
Arkadaşlar kışkırtma yapması için otuz like. Ben de kışkırtma yapmasını isterim. Gel Osman. Şeyde yapak. Şu taraflarda. Daha dur.
Gel.
Şurada dur sabah şey yapayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu atmanız gerekmiyor ama ben atacağım. Haydi bismillah. Bakın yıldırım çaktırıyorum arkadaşlar.
Gerçekten.
Öl iş öldü. <laughs> Kanka yaratıcıya geç, yaratıcıya. Yaratıcıya geç.
Tamam.
El hareketi yaptıracağım. Bakın el hareketi yapıyor şu an.
Evet, bayağı iyi.
Yes, sonda da var arkadaşlar. Dur yanına geleyim. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi böyle uzaklaşayım hatta daha kanıtlı olsun. Çünkü kendine atmış gibi gözüküyor. Arkadaşlar. Ee, bak böyle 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 atabiliyorsunuz. Ki hatta baktığı yere de atıyor arkadaşlar. Bakın Osman'ın baktığı yer. Hayır. O kışkırtma lütfen. Bakın. Hala dağılıyor. Tamer. Bak Tamer'i ben. Tamer neyse seni boş veriyorum. Sen yokmuşsun gibi davranıyorum. Tamer. Bakın burada White Cure var. İşte böyle atabiliyorsunuz. Hatta baktığınız yere de atıyor. El hareketi yaptırayım. Dur bir dakika, el hareketi. Ama doğru yapsın.
Şu an arkadaşlar ben yaptırıyorum şu dört komutlarda. Şu ol, bu ne komutu acaba? Ya aga! Kanka şunu çeksene ya. Valla şunu çek.
Aktif kanka, o da bize atıyordu.
Neyse bakın. Böyle atıyorsunuz, böyle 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 çakıyor. Bu arada bu video Osman'da da gelecek arkadaşlar. Osman'a da abone olun. Çok iyi bir kardeşimiz. Olmasaydı şu an yani Tolbo yani bu yani böyle şeyler yapamazdım. Bakın böyle yıldırım çakabiliyorsunuz ve mesela arkanızı böyle trolleyebilirsiniz.
Kendisine de teşekkürler çünkü bu toolbox'u bana verdi.
Yes arkadaşlar, bu toolbox size vermiştim toplulukta. Biliyorsunuz ki. Bu arada benim şöyle bir komutum da var. T N T. Ama patlaması için böyle atacaksınız arkadaşlar. Böyle atıp patlıyor. Neyse şimdilik o değil, farklı ifşalar da gelecek. Mesela Baba on beş kırk beş, Baba on beş kırk beş ifşa gibi. Garip ifşalar gelecek. Osman'ın kanalına da abone olun. Like atın.
Modların ifşası da var. beş yüz abonede benim kanalda şey gelecekti, gerçek mob picker modu.
Evet arkadaşlar, gerçek Mob Picker modu gelecek. İşte bu fırsatı kaçırmam ben doğrusu. Bende de Mob Picker var da olmuyor arkadaşlar. Onu bir deneyeceğiz Osman'la birlikte, sonra ifşasını yaparız zaten Mob Picker'ın.
Mob picker. Bir de e, Fal'ın şeyi de var bro. O da çalışıyor.
Evet arkadaşlar, Fall'ın şeyi de var. Onu modlus, modsuz yok arkadaşlar, o yüzden toprak dönüşmenin de yok. Onların ifşası yani gelmeyecek. Zaten onların önemi kalmadı artık.
Evet. Onlar artık sizin için klasik kodlardır.
Aynen arkadaşlar.
Çünkü artık o, çünkü artık o komut o komutları alama dönemi geçti yıldırım üstünde falan.
Arkadaşlar. Evet arka arkadaşlar artık White Cure falan başladı. El hareketi bile yaptırabiliyorum Osman'a.
Ben de bir yol alsan kalk da yapabiliyorum.
O biliyorsunuz ben de ifşasını çekmiştim. Biliyorsunuz beni sekiz yüz otuz ay sekiz yüz kırk abone yaparsanız vereceğim. Osman Osman da verecek arkadaşlar. Ona da abone olun. Linkini koyacağım arkadaşlar e, kanalının. Oradan abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar ona da çok abone olun, çok güzel komutları var.
Evet, sana kışkırtma yapmamı istiyor musun?
İstiyorum. Sana video çıkar. Sana, sana video çıksın ya. Videosunu çekecek misin?
Efendim?
Videosunu çekecek misin?
Çekelim kışkırtmanın. Senin videoya otuz like gelirse.
Aga bunu üye yap.
Ah!
Bunu üye yap.
Kevin! Kevin! Kevin!
Üye yap üye. Komut kullanamazsın. Neyse gitsin olacak ki. Zaten geri ben getiririm onu. Arkadaşlar bugünkü ifşamız bu kadardı. Dur yan yana gel yan yana gelip videoyu bitirek. T P'ledim bizi.
Yakın konsey inşaatı yapıyoruz. Onun tanıtımı da gelecek.
Evet, Osman'ın konseyi. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı çünkü ifşamızı bitirdik arkadaşlar.
Evet. Hala da el hareketi yaptırmaya devam ediyor.
Hmm, aga komut iyi. Ama bu ne komutu aga? Bir dakika. Neyse arkadaşlar ben burada video bitiriyorum. Aa dur, komutları verek. Doğru. Komutları gösteriyorum. White Cure bir. Bakın bu. White Cure bir. Bu da White Cure bir arkadaşlar, bu o White Cure e, sıfırıncı. De bu da White Cure iki. Bu da White Cure ay, bu White Cure üç arkadaşlar. Bu da White Cure dört.
O Osmanlı'yı yerine kime yaptırmak istiyorsanız onun adını yazın.
Yes.
Yani ben Osmaniye'de olduğum için o yüzden de ismim Osmaniyeli.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara Osmanlı'yı atanlara arkadaşlar beleş bir tane komut vereceğim. T N T. Ama özel bir T N T. Şunu vereceğim. Allah! Hah!
Allah!
Allah! Biz yavaştan videoyu bitirek.
Etraf, etraf darmadağın oldu neyse.
Kanka gel yanıma, videoyu bitirek. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte White Cure ifşa yaptık. Bunun gibi ifşaları istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Osman'la birlikte video istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.